Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Yıldız Kızlar kanalına hoş geldiniz. Ben Tiana.
Benim adım Ecrin.
Dur biraz yakınlaştırayım. Bugün size arkadaşlar önceki videomuzda e, puding şey yapmıştık arkadaşlar. Puding yapmıştık. Bu sefer de onu süsleyeceğiz.
Şimdi süslem.
Ama Ecrin süslemişti. Arkadaşlar biz niye öyle oldu söyleyeyim mi arkadaşlar?
Süslem. Birazcık Hindistan cevizi yanlışlıkla sattım.
E, videonun süresi vardı. Süresi dolduğu için biz de bu sefer de part ikisini çekeceğiz.
Ben şimdi Hindistan cevizi.
Arkadaşlar yine böyle renkli süs var. Jelibon var. Yine Hindistan cevizi var ama için süslüyor şu an. Ben bir de arkadaşlar bu fıstıklı ya işte. Bu fıstıklı olduğu için biz ikimiz de göstereceğiz. Sen bitir. Arkadaşlar dört tane tabak çıkıyor hepsinden sanırım.
Ben şimdi bundan koymak istemiyorum. Ve yemek de istemiyorum.
Hı.
Hepsini sen ye bunları. Ve kat.
Ben koyacağım. Biraz bundan koyalım. Ee, koymayacağım şimdi.
Arkadaşlar benimki bitti.
Seninki bitti ama sen bekliyorsun.
Şimdi
Bekle bekleydi. Sen bir bekler misin? Sen bekle.
arkadaşlar karanlık, çok özür dilerim.
Evet arkadaşlar bir soğumasını bekleyene kadar akşam oldu.
Hmm, birazcık karanlık oldu da.
Şu an saatin kaç olduğunu bilmiyorum ama yedi falan olması gerek.
Bunlardan katabilirsin. Katmadım, katmadım.
Ben Ece katacağım. Aa düştü.
Evet düştü. Ben katmadım ama böyle düştü.
Bunu koyayım. Koyayım böyle.
İyi ki kesmişim bari.
Arkadaşlar biz böyle kırmızı jelibonları biz kestik. Siyahları kaldı böyle.
Üç tane de kestim ben onları.
Ben büyük alacağım ama büyük yok. Küçük hepsi. Küçük mesela. Mesela bak bu ikisini büyük yapmışsa kesin bu küçük de onlarındır.
Sen ben yemek istemiyorum.
Bekle. Ben fazla istemiyorum. Ben sevmiyorum normalde bu renkli şey falan.
Tamam.
Tamam, bunlar böyle kalsın. Bunları bir kenara çekelim. Bekleyin. Kenara çekelim bunları. Göstereyim size arkadaşlar. Ecrin benim kendinkini buraya koyar mısın? Kendininkini. Ben böyle göstereceğim arkadaşlar. Olarak benimki dur bekleyin arkadaşlar. Ben başka yere götüreyim en, en iyisi. Nasıl? Şöyle arkadaşlar. Böyle ortasında normalde bir çiçek var işte.
Şimdi benim.
Ecrin'inki de böyle normal. Bildiğiniz süslemiş Ecrin. Benimki de.
Şimdi ben yiyeceğim.
Şimdi bunları buraya koyalım.
Ben.
Ecrin gel.
Tamam. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı,
Bekle. Arkadaşlar kanalıma kaldığı için yine özür dileriz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bunları misafirlerinize artık sunabilirsiniz. Arkadaşlar hoşçakalın. Başka videolardan yorumlar, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
İstek videolarınızı yorum kısmına
Bay bay.
bilin.